Merhaba arkadaşlar, AyDu Mutfak kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere fırında porselen güvecin içerisinde biber dolması tarifi hazırladım. Sizler de bu biber dolması tarifimi deneyin derim. Buyurun bu güzel tarifin yapımına geçelim. Evet, şimdi biber dolmamızın iç harcını hazırlayalım. İlk olarak pirinci yıkamakla başlayalım. Şöyle kasenin içerisine iki yüz elli milimlik bardakla pirinci alıyorum. Ve bunu şimdi bir yıkayalım. Suyunu süzelim. Şimdi ilk olarak şöyle soğanı rendeleyelim içerisine. Bir adet soğan rendeleyelim. Doğrayabilirsiniz. İlla rendelemeniz gerekmiyor. Şimdi bir adet de üzerine domates rendeleyelim. Şöyle bir tutam nane doğrayalım. Taze nane. Taze naneniz yoksa kuru nane de doğrayabilirsiniz. Tabi taze nane daha güzel bir lezzet veriyor. Şöyle bu kadar da maydanoz doğrayalım. Maydanoz da çok güzel lezzet veriyor arkadaşlar. Dolmalarınızın içerisine eğer doğramıyorsanız muhakkak doğrayın. Şimdi naneyi de maydanoz da doğradım. Şöyle bir yemek kaşığı üzerine margarin ilave ediyorum. Bir buçuk yemek kaşığı domates salçası, yarım yemek kaşığı da biber salçası ilave ediyorum. Benim bir gün önceden böyle kıymalı iç harcım kalmıştı. Kıymalı pide yapmıştım. Onun iç harcından artmıştı. Ben de bunu değerlendiriyorum. Bunu ilave ediyorum içerisine. Ama siz tabii ki böyle olmayacak elinizde. yüz gram kadar dana kıymayı içerisine ilave edebilirsiniz. Baharat olarak da iki çay kaşığı kırmızı toz biber, yarım çay kaşığı yedi türlü baharat. Eğer elinizde yoksa çok az kimyon kullanabilirsiniz. Yani illa şart değil. bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı kekik kullanıyorum. Tuzunu ilave edelim. İçerisine sıvı yağ ilave edelim. Bir yemek kaşığı da nar ekşisi ilave edeceğim. Nar ekşisi de çok güzel lezzet veriyor. Şimdi karıştıralım. Bütün malzemeyi birbirine güzel yedirelim. Evet, iç harcım hazır. İç harcımı şöyle kenara alıyorum. Biberlerin böyle çekirdeklerini ve sap kısımlarını temizleyelim. Biberlerin sap kısımlarını temizledim. Şöyle iç harcımızdan içerisine dolduralım. Böyle çok ağzına kadar doldurmayacağım. Zaten pirinç şişeceği için dışına çıkar bu sefer. Böyle biraz, bakın bu şekilde biraz yer bırakıyorum. Böyle porselen fırın güvecim var benim. Onun içerisine pişireceğim.
Şöyle çok az iç harcımdan kaldı. Böyle salamura yaprağım vardı, yazdan hazırladım. Salamura yaprağımı nasıl kurduğumu da e, tarifi var YouTube kanalımda. Açıp izleyebilirsiniz oradan. Bu salamura yaprağı arkadaşlar benim verdiğim tarife göre yaparsanız iki sene üç sene hiçbir şey olmuyor. Çıkartıp aynı kalitede yaprağı kullanabilirsiniz. Biraz e, kalan iç harcını da yaprak saracağım. Evet, dolmalarımı hazırladım. Artan iç harcımla da böyle biraz yaprak sardım. Şöyle birer dilim üzerine domates kapatacağım. Kapaklarını kapattım. Şimdi suyunu hazırlayacağım. Salçalı su hazırlayalım. Buraya üç su bardağı kadar su aldım. üç yemek kaşığı salça ilave ettim. Benim salçam böyle ev yapımı salça olduğu için biraz kıvamı sulu. O yüzden ben salçasını fazla ilave ediyorum. Siz kendi salçanızın kıvamına göre salça miktarını ayarlayabilirsiniz. Şöyle suyumuzun üzerine biraz sıvı yağ ilave edelim. Biraz da tuz ilave edelim. Ben biraz da suyuna nar ekşisi ilave edeceğim. Biraz daha ekşilik versin istiyorum. Şöyle yarım yemek kaşığı kadar nar ekşisi kullandım. Kapağını kapatıp iki yüz elli derece alt üst ayarda fırına gönderelim. kırk kırk beş dakikada pişecektir. Evet arkadaşlar, biber dolması tarifim servise hazır. Deneyecek olan arkadaşlara şimdiden kolay gelsin. Bugünlük benden bu kadar. Eğer videomu beğendiyseniz lütfen beğeniye basmayı ve abone olmayı unutmayın. Yeni tariflerimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.